Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün köy binası on beş hesabımızı fulllemeye devam ediyoruz. Şimdi sevgili dostlar, bugünkü odamız laboratuvar olacak. Hatta düne kadar diyordum ki laboratuvar şov yapacağım. Çünkü aklımda beş tane asker basmak vardı. Bakın dile kolay beş tane asker. Ama planlar değişti. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü bir ek paket alacağım. Bugün değil bu arada, spoiler olmasın, o ek paketin ismini de vermeyeceğim. Bir paket alacağım, o paketten birlikte çok daha inanılmaz ilerlemeler kay- kaydedeceğiz sevgili dostlar. Bu arada bugün birazcık daha iyiyim ama yavaş yavaş toparlanıyorum. E, dünkü geçmiş olsun mesajlarınızı da okudum. Çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Şimdi ilk etapta, ilk etapta like'lar atıldı mı? Atıldı. Teşekkür ederim. İki saniye ayırıp like atmadıysanız da like atabilirsiniz. Şimdi yüz altmış yedi elması yapıştırıyorum. Şimdi burada zaten <laughs> beş tane asker var. Burayı bastım mı da zaten laboratuvar bitiyor arkadaşlar. Köy binası on beşe geçiş videomuzu hatırlarsanız o gün inanılmaz laboratuvar yükseltmeleri de yapmıştık. Şimdi buraya geliyorum. Burada bir tane büyümüz var basılmamış olan. Onu maxlayacağız. İki tane de asker basacağım. Laboratuvarla işim bitecek. Ondan sonra ana köyümüze geri döneceğiz. Ana köyümüzde hero'muzu iki kere yatıracağız ve buradan ordu kamplarımızı basacağız. Okey miyiz? Okey. Şimdi buradan dükkanlar bölümüne geliyorum. Şimdi burada bir tane savaş çekici, bir tane inşaatçı çekici, bir tane büyü çekici, bir tane de kahraman çekici satın almak istiyorum. Şimdi beş yüz altmış altı çekiç mi, e, madalya mı kaldı? Kal, tamamdır. Zaten önümüzdeki lige de katılacağız. Çünkü önümüzdeki lige de yetişir diye düşünüyorum. O ligden de bir üç yüz elli falan geldi mi? Cukka. Şimdi hemen gelelim laboratuvarımıza. Laboratuvarda öncelikli olarak abicim buraya geliyorum. on dört gün süresi var ya. Şaka maka bir yana on dört gün çok yüksek arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bizim yüzde yirmi araştırma hızlandırmamız var. Görüyorsunuz zaten sevgili dostlar. Laboratuvardaki birlikleri yüzde yirmi daha hızlı bitiriyor diye böyle bir, bir avantajımız var. Şimdi buraya geliyorum. Buradan büyük kitabını, daha doğrusu <laughs> büyü çekicini sevgili dostlar yapıştırıyorum. on dört günlük e, yükseltmeyi cebe indirmiş olduk. Buradan büyülerimizin hepsi bitti. Hatta profile de bakalım. Profilde büyüler cayır cayır yanıyor sevgili dostlar. Cayır cayır, gayet güzel. Şimdi geliyorum buraya tekrardan. Şimdi gençler, burada basılması gereken en önemli iki asker var. Bir tanesi barbar, diğeri de okçudur. Çünkü kral kraliçemiz zaten max seviye. Özelliklerini kullanıyorum. Direkt ultilerini kullanıyorum. Ne oluyor? Barbarlar ve okçular çıkıyor. Onlar arkadaşlar hemen şu an laboratuvarda kaçıncı seviyeler? onuncu seviyeler. onuncu seviye barbar ve onuncu seviye okçu şeklinde çıkıyorlar. O yüzden direkt bunları çıkar, e, yükselteceğim. Buradan direkt savaş çekicine basıyorum. Buradan okçumuz da fullenmiş oldu on birinci seviye. Ve buradan geliyorum direkt arkadaşlar barbarımı da basıyorum ve bitirmiyorum. Burada bırakıyorum. Normalde bitirebilirdim. Her şeyin kitabı var. Hem de iki tane var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her şeyin kitabından iki tane mevcut. Ama onları başka yerde kullanacağım sevgili dostlar. Şimdi laboratuvarla işimiz bitti. Bir büyü iki asker bastık. Bir aylık yükseltme yaptık sevgili dostlar. Bu bize inanılmaz bir faydası olacak. Şimdi geliyorum buraya. Burada zaten bir hafta sonra ortalama sekiz gün yirmi saat diyor. sekiz gün sonra arkadaşlar bordu kampımız bitecek. Bunu da ben hızlı bir şekilde arkadaşlar direkt çekişten bitiriyorum. Ama bitiremiyorum, bir dakika. Ya yüz elli sekiz elması ver gitsin ya. Buradan ordu kampımızda bastık arkadaşlar on ikinci seviye. Abi bir şey söyleyeceğim. Bir yan yana koyabilir miyim? on iki ile on bir arasında ne fark var?
Ne far... Ha, birazcık daha şu köşeler arkadaşlar. Şu burç deniliyor bunlara sevgili dostlar. Bu burçlarda birazcık daha kabarmalar mevcut gördüğünüz üzere. Hani tek fark bu sanırsam, aynen tek fark bu. Şimdi geliyorum buraya. Buradan da sevgili dostlar bir tane ordu kampını basabilirim. Ama basmayacağım. Geleceğim buraya ta kralıma. Kralımı sevgili dostlar direkt çekişten basıyorum. Hemen seksen birinci seviye yükselteceğim. Şimdi birazcık kare iksire ihtiyacım var. Kare iksirle de kasıp tekrar barbarımı seksen ikinci seviye yükseltmeye koyulacağım. E peki abi altına kaldı. Altına ne yapacaksın? Altına da tabii ki de şuradaki eksik duvarlarımı basacağım sevgili dostlar. Bu duvarlar bitecek. Öyle ya da böyle bitecek arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Ee, yarına kadar basabilir miyim? İksiri depolarımı fullleyebilir miyim? Fulllerim ya. Bundan da basıyorum. Geliyorum buraya dört milyon falan vardı. dört nokta sekiz milyon gayet güzel. Geliyorum bir tane daha basıyorum. Gayet iyi. Bir tane daha iksirle duvar basıyorum. Süper. Sadece üç tane duvarım kaldı. Onu da inşallah yarına kadar bitirmiş olacağım sevgili dostlar. Ve geliyorum buraya. Buradan da iki adet kahraman iksiri var. Bunları da artık taşı çevirmenin vakti geldi. Başka toparlamadığımız bir şey var mı? Aa, altın ürünümüz var. Onu da artık nerede kullansak? Hmm, savunmalarda. Sevgili dostlar ganimet çıkmıyor derken <laughs> çıktı. <laughs> Niye hep böyle oluyor ya? Hep böyle ganimet problemi yaşıyorum. Arkadaşlar ganimet çıkmıyor, o kadar köy aradım diyorum. Ganimet çıkıyor şansıma. Neyse buna yardıracağız. sekiz binde kare iksiri var. Şimdi ganimeti de çok iyi bunun bu arada. Hmm, belediye binasını alırız diye düşünüyorum ya. Ama benim önceliğim monolitin olduğu kısımdan girmek. Acaba diyorum şurada bir bomba falan var mıdır ya da burada. Direkt şuradan bir yardıralım aga. Hmm, bakalım nasıl olur nasıl olur. Şöyle gideriz. Çünkü buradan atarsam şu sağdakine gelir. Tazımız. Şöyle gönderiyorum. Şuradan da gönderiyorum aga. Hemen hızlı bir şekilde. Abi baksana hayvan gibi vuruyor ya. Bu insan işi değil. Gerçekten insan işi değil sevgili dostlar. Şöyle öfke büyüsünü de çakıyorum. Şuradan bir tane daha gönder. Bakalım ölmediler, süper. Çünkü artık yeni gelen güncellemeyle birlikte buradaki bombalı kuleler, bombalı kuleler. <laughs> Bombalı kuleler ne lan? <laughs> Neyse anladınız. Öldürmüyor büyücüleri sevgili dostlar. Şimdi klan kalesi çıktı. Golem artı buz golem mi? Manyak herif ya. Hmm, püskürtüler burada okey. Şuradan saldırmaya devam edelim. Bir duvar yıkıcı. Ondan sonracığıma şu noktaya iki tane göndersem balon hızlı bir şekilde oraya alırlar. Gayet iyi. Şu noktaya bir zehir atacağım sevgili dostlar ve bir büyücüyü yollayacağım. Şöyle gönder abicim ejderleri. Şuradan şampiyonu yolla. Ejder binicileri ve baloncuklar. Ondan sonra bir duvar yıkıcımız var. Onu bekleteceğim. Büyük koruyucunun özelliğini kullan aga. Bir öfke büyüsünü şu noktaya yapıştıracağım. Güzel. Kaya saçarı da indirdiler. on numara beş yıldız gidiyoruz. Şimdi hmm, düşünüyorum düşünüyorum. Acaba o kraliçe okçu kulesini aldıktan sonra mı acaba ben duvar yıkıcımı atsam? Bence daha mantıklı olur. Şuradan göndereyim. Şu noktada kraliçe aslında neyse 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 problem değil. Son dondurmamı da şu aşağıya kullanacağım. Öyle gözüküyor. Öyle mi gözüküyor? Öyle mi gözüküyor? Evet öyle gözüküyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten oradaki tekli cehennemi aldık. Lan şurayı alın bari.
Aa, deponun etrafından dolaştılar, şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi gerçekten. Neyse problem değil. Ya abi şu oyunun metasını değiştirdiler ya. Köyler üçlenmiyor. Gerçekten artık köyler üçlenmiyor. Elimde aa iki tane dondurma büyüsü kalmış. Lanet olsun. Ben tek bir tane kaldı diye öyle tedarikli kullandım. Tüh, Allah kahretmesin ya. Neyse şöyle dur, donduracağım aga, bir dur. Bir dur kaya saçar. Zaten üç buçuk canımız kalmış. Şöyle bir tane daha donduracağım. Gayet güzel. bir milyona yakın ganimet aldık. dört bin kare iksir. Yani ganimet güzel de bizim kare iksire ihtiyacımız var. Problem değil. Tekrardan bir saldırı yapalım sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bu elemana da saldırmak istiyorum. Şimdi direkt şu noktaya indirdiğim takdirde buradan hem kartal topunu hem kaya saçarı X L'lerini vesaire hepsini indiririm diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur. Tahmin ettim oradan mayın çıkacağını. Allah ikinci mayın çıkmasın da işimiz ya çoksa. Şu noktaya hemen görünmezlik artı bir öfke büyüsü. Gayet iyi ama gayet kötü bir o kadar da, çünkü belediye kapattık o an. Tamam, problem değil, şöyle belediyeyi bir alsınlar. Gayet iyi, belediye aldılar. Şimdi ka-, kaya, kartal topu konuşamadım. Kaya saçar dedim de bir anda. Aga heh, tamam, son anda aldık orayı da. Güzel. Şimdi dediğim gibi oraları temizledik. Püskürtücüler indi. Yukarıdan dalmanın vakti geldi sevgili dostlar. Şimdi buradan temizliğimizi yapalım. Bir büyücümüz de yolla aga böyle. Şu kraliçe diye böyle bir şey <laughs> ses çıkartıyor. <laughs> Çok kötü ya. Neyse. Şuradan abicim bir, iki, üç. Şöyle her birer tane toplayıcıya ejderlerimizi bıraktık. Şimdi ejder bincilerini salla. Şampiyon ve koruyucuyu da göndermiş olduk. Bir tane daha duvar yıkıcı. Büyük koruyucunun özelliğini kullanıp bir öfke büyüsüyle desteklemek istiyorum oraya. Kralın özelliğini kullan aga. Şu noktayı zehir büyüsü atacağım gibi en azından rakibin kraliçesini yavaşlatmak istiyorum. Şu noktayı bir dondurma. Şu noktaya da bir dondurma atacağım da şöyle öfke büyümü bir tane daha atayım şöyle. Şuraya da bir dondurma abicim. Hızlı bir şekilde zaten çoklu cehennemi de aldılar. Gayet güzel. Tertemiz bir üç yıldız. Bir tane daha dondurma atıyorum. Güzel. Şöyle büyük koru-, e, şampiyon özelliğini kullanayım şöyle. Tak tak tak. bir, iki, üç, dört. Lan şunun canı niye bu kadar az kaldı? Yani bir vuruşluk canı var neredeyse sevgili dostlar. Lan dönme. Şuna vuraydım bari. <laughs> Neyse. Aa, savunmalar bitmemiş. Burada da varmış hala. Güzel. Buradan da güzel bir ganimet aldık sevgili dostlar. üç yıldız attık diye e, yıldız bonusumuz da gelecek. Büyük ihtimal bir veya iki duvar daha basabileceğim. Galiba, çok emin değilim. E, şampiyon birde birazcık düşüktü sevgili dostlar yıldız bonusları. Şu an bir de ekstra bizim lig bonusumuz da gelecek. üç milyon, dört milyonda kalıyoruz galiba ya. Büyük ihtimalle öyle, öyle olacak sevgili dostlar. dört milyon küsürde kalacağız ve basamayacağız. Hep şanssızlık var. Yani bir kere de şans yüzümüze gülse değil mi? Aynen öyle, bak basamadık ya, şaka gibi. <laughs> Problem değil, problem değil. Zaten yarın arkadaşlar inşaatçılarımız bitecek. Nerede diğeri? Ha, bir tanesi burada sevgili dostlar, bitti. Bunu tekrar basmayacağım. Kalsın, şu an öfke büyüsüyle burası bence gayet güzel güçleneceğini düşünüyorum. Niye bu püskürtücü güçlenmiyor? Zaten güçlense işimiz yaş. Yarın da bu bitecek büyük kulesi. Büyük kulesi bittiği gibi zaten yine bir inşaatçımız boşa çıkacağından dolayı arkadaşlar her türlü bu duvarlar bitecek. Her türlü, neyse yarın spoiler vermemek için zor tutuyorum sevgili dostlar ya. Yarınki videoda görüşürüz o zaman. Bunu da basıyorum. Adios amigo. Bye bye.